Ben Gönül Erdem, altmış dokuz yaşındayım, ev hanımıyım. Duruş bozukluğu vardı, kendim bunu fark ettim. Onun için internetten baktım, Elif Hanım'ı gördüm, Elif Akıncı Hanım'ı gördüm. E, güçlendirme hareketleri, pilates hareketleri yapıldı. E, bacak hareketleri, bacak eklemlerinin e, güçlenmesi için hareketler yaptık. Sırt kaslarımızın güçlenmesi için hareketler oldu. Bilhassa e, bu, e, duruş bozukluğunun olduğu tarafa yoğunluk oldu hareketlerimiz. E, karın güçlendirme hareketleri yaptık. Elif Hanım çok güler yüzlü. Diğer çalışan eğitmenler de çok ilgili ve çok tecrübeli, profesyonelce gerçekten. Geldiğimden bu yana hareketlerimde, bu hareketleri yapınca duruşumda bir düzgünlük oldu. Ben aynaya baktığım zaman kendimi bilhassa sol tarafımdaki bozuk olan duruşu fark ediyorum. Daha bir dik duruş oldu sol tarafımda. Sağda yine aynı şekilde. Kendime daha bir güvenim geldi. Çok memnun kaldım yani. Daha dik duruşumu ben de fark ettim. Dik durduğumu fark ettim kendim. Ben çok memnun kaldım duruş bozukluğumdan dolayı. Fakat düzelme oldu. Herkese de tavsiye ederim. Dik duruş oldu. Kendime güvenim geldi. Gayet memnunum. Herkese tavsiye ederim.